Sevgili takipçilerim, yeniden iyi geceler hepinize. Hyosung rx 125'imizi aşağıya aldık. Görmüş olduğunuz üzere piyanolar bitik durumda. Yağsızlıktan piyanolar bu hale gelmiş. Bakınız yan taraftan bakınca gözüküyor. İçi U gibi, görüyor musunuz? Eksantrik milde kazıyıp alınmış resmen. Bunu geçtik. Bunu koyduk buraya. Eksantrik milimize gelelim. Lobların haline bakın. Çizik çizik. Bakın üstlere bak. Setleri görüyor musunuz? Buranın böyle oval olması lazım. Yüz yuvarlak. Ama köşe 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 bak, farkında mısınız? Köşe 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 gidiyor. Bu daha fena durumda. Bakın çizikler, kaskara, şu alt taraf, şurası. Bu da bitik. Sıra geldik üst kapağımıza. Vahim kısım geldi. Motorumuz resmen sübap kırmış arkadaşlar. Üst kapağı mahvetmiş. Kurtarılabilir mi? Onu kapakçı söyleyecek. Bende bu kadar teknik alet yok. Kurtarılsa bile buji yuvası bile mahvolmuş. Görüldüğü gibi arkadaşlar. Bunlar bakın basık. Eksantrik mili olmadığı halde basık duruyor bunlar. Bu kapak çöp arkadaşlar. Bakın araları boş. Çöp. <laughs> İşin sevindirici yanı eksantrik milimiz sağlam. Kendinize teşekkür ederiz. Sevgili dostlarım, kopan süpabımızın bir parçası da burada. Pistonun üzerine bakar mısınız? Piston ne halde? Sadece krangımız sağlam. Krangımızın dışında bakın, bakın. Hararetten, yağsızlıktan sekman yakalamış. Bakın. Sekmanlar oynamıyor bakın. Oynamıyor. Sekman yakalamış. Bu motordan çalışması mucizeymişti. Hararetten sekman yakalamış.